Abimin intikamını alana kadar İstanbul'u yakacağım. Sen sen ol. Buradan çıkma ki yanmayasın.
Bana bak Cevat, ister İsrail'e güven, ister Amerika'ya, ister de Rusya'ya. Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da zifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim.
O zaman tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Üryan geldim yine, üryan giderim. Dönmemeye de.
Salam alaikum.
Aleykümselam baba.
Jack Daniels, Red Bull.
Reis biz bu işe salı günü başladık. Pazartesileri yoğun oluyor.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm.
Kardeşim bak bu hava tankı değil bak tüp. Bak açıyorum tüpü. Bak. Bak görüyor musun? Traktörde kimse yok. Bak.
Bizim meslekte arabalardan çok yürekler yorgun.
Çatardın kaşını şimşek çakardı.
Kandırdınız beni eşşoğlu eşekleri, yaktınız. Doğru konuş lan, ağzını bozma.
Bas git işine, kırmayayım bacağını.
Demek öyle.
Çekerim lan.
Atatürk yerinden kalkıp bunların halini görse ya tekrar yatar ya da bunların alayını birden İzmir'e kadar kovar.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuş.
Aslanım ya la havle ve la kuvvete ve la ihsali. Lan yavaş yavaş aslanım yavaş. Sokulma, Allah'ın katında da suç, trafik yasasında da suç.
Yaklaşıyor.
Yanaşma lan! Yanaşma oğlum lan!
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehri İstanbul'u geri alacakmış de.
Cumhuriyetçiler bana sövüyorsunuz biliyorum ama vallahi benim bir suçum günahım yok. Hep makinenin suçu. Kodun mu gidiyor makine. Kodun mu gidiyor. Kodun mu gidiyor. Benim de habire koyasım geliyor. Vallahi.
Kalkmıyor abi, kalkmıyor. Kalkmıyor abi, kalk. Ha, kalktı. Ha. Gördün mü? Ha, kalktı. Al.
Aslan kükrediği zaman kaplan bile susar.
Dirilir, dirilir, dirilir gelirler. Huzurum mahşerde.
Kalkmıyor abi, kalkmıyor. Kalkmıyor abi, kalk. Ha, kalktı. Ha. Gördün mü? Ha, kalktı. Al.